Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Numan Ali. Ee, size söylemiştim arkadaşlar çok önceki videolarımda aynayla horoz dövüşüyor diye. Bu şekilde aynamız. Dövüşüyorlar arkadaşlar. Horoz daha demin dövüşüyordu da şimdi görünce geri uzaklaştı. Size bir onu çekmek için açtım videoyu, yani başlattım. Bak arkadaşlar arkadaşlar gördüğünüz gibi yakınlaştırayım. Pek net değil ya şu ekran. Şuradan mı çeksem? Şuradan çekersem daha iyi olur. Dövüşüyordu arkadaşlar. Şimdi yemiyor arkadaşlar. Bazen arkadaşlar Hint tavuğumuz da dövüşüyor. Biliyorum şu an çok karanlık çıkıyor. Yaklaşınca da korkuyorlar. Size bir türlü onu çekemedim arkadaşlar. Çok çirkin çekiyor. Onu bekliyorum şu an arkadaşlar dövüşmesin. Arkadaşlar dövüşüyor. Ya dövüşüyordu, geri çıktı arkadaşlar. Bir görseniz videoya başlamadan önce cama gaga falan atıyordu. Vuruyordu. Yani bu çok işe yarıyor arkadaşlar. Dövüştürme konusunda. Tabii ben dövüştürmüyorum arkadaşlar. Şimdi yemiyor. Bir gitse aynanın karşısına görmeniz lazım nasıl dövüşüyor. Hint horozu yan yan bakıyor. Şöyle yaklaşayım bir. Benden korkuyorlar. Hem de çok net çekmiyor telefon. Çirkin çekiyor. Şöyle. Şuradan çekeyim. Geri yem yemeye gitti. Arkadaşlar herhalde bu videomuzda size ona onu göstermeye nasip olmayacak herhalde dövüştüğünü. Biraz daha bekleyelim, belki bizden korkudur. Şöyle uzaklaşalım. Yakınlaştırayım şöyle de çok karanlık çıkıyor. Flaşı mı yaksaydık? Şöyle. Şuradan çekelim. Şöyle arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün olmayacak herhalde. Birazcık biraz daha bekleyeyim de. Ama pek olacağını sanmıyorum ama arkadaşlar öyle yani siz de bunu yaparsanız çok işe yarar. Bu dediğim şeyi yani taktiği. Hayvan yara almadan dövüşüyor kendiyle. Çok güzel bir fikir bence. Hiçbir yerine vurmuyor, zarar almıyor bir yerine. Aynaya vuruyor. Çok da aynayı kıracak kadar ince ayna olmasın arkadaşlar. Onu kırabilir yani. Kakalar sert olduğundan kırabilirler. Neyse arkadaşlar. Bu videomuzda nasip olmadı göstereceğim şey. Ee, yarın da e, her her zaman yaptıklarımı çekeceğim. Yani tavuklarla ilgili ne yaptıklarımı falan çekeceğim. Yarın videomda da onları göstereceğim arkadaşlar. Bugün istediğim şeyi yapamam, çekemedim yani. Ha, tavuk koştu arkadaşlar. Şöyle yaklaştırayım. Tavuk da dövüşüyor bak. Arkadaşlar tavuk vuruyor. Tavuk vuruyor, gördünüz mü arkadaşlar? Tavuk vuruyor şu an. Tavuk da dövüşüyor bazen. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sokağa çıkmayın.